Abi ketçap gelmiş, soğan gelmiş.
Abi gönder bakayım.
Dur, ketçap ve şey mi alayım? Baş, başka ne eksik?
Soğan.
Onları da şey yapalım.
Market yenilemesi var mı acaba? Baksana be, geliştirme falan bir şeyler.
Var, geliştirme var. Özelleştirme var bak. Aktif olan buymuş ama mutfak duvarlarını falan şey yapabiliyoruz. Bak, değiştirebiliyoruz.
bin yedi yüz paramız var.
Yemek alanı. Evet, bayağı var. Bak üzerinde yazıyor zaten. Yemek masaları var. dört yüze daha güzel masalar var işte. Yemek alanı duvarı var. Yemek alanı zemini var.
Aynen.
Aldık.
Abi.
Geliştirme var. Alan genişletme. Daha fazla insan geliyor ama gerek yok.
Alan genişletme mi? <laughs> Anladın mı?
Neydi?
Alan genişletme.
<laughs> Evet evet. Kafam bir Jujutsu Kaisen'e gitti. Abi şu keşke gerçek dünyada öyle olsa ya.
Bir tane şiş bir de döner söyleyebileceğim ya.
Hı. Bir tane şiş, bir tane döner.
Aynen. Bir de lavaş. Lavaş lavaş.
Lavaş da söylüyorum. Lavaş. Lavaşımız vardı bayağı, bitti mi?
Bitti.
Maşallah. Ama gel bunları bana yardım et.
<laughs> Geldim.
Ketçap, şimdi bu ketçapı bunun içine koyamaz mıyız? Dur. Hah tamam bak. Ketçapı bunun içine koyduk.
Hmm.
Bir kere de ben yapayım mı?
Yap bakayım. Nasıl başlatacağım?
Şey, şurada tabela var ya. Open diyorum.
Teybi kapattım. Oh be, kafam rahatladı. Ama açı.
Deseydim ben kapatırdım. Burayı.
Bu kalsın bu.
Open dedim mi?
Evet.
Tamam.
Buyurun. Buyurun. Abla niye burnunu karıştırıyor? Ee, bir tane şiş ayran. Ayran. Buyur abla. Yes.
Şişler nerede? Ha burada.
Oy. Buyur abla. Ee, ketçaplı döner. Ay, ketçaplı döner.
Ee, bunu nereye?
Ketçaplı döner mi?
Aynen. Ee, domatesli şiş.
Hah,
Yes.
domatesli şiş.
Buyur abla. Uy. Sana bombastik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, döner ama marullu, ketçaplı, soğanlı, domatesli.
Ne?
Döner ama hepsinden var.
Vay yavrum ne yedin öyle ya?
<laughs> Bak marul koy. Dönere marul koy. Ketçap koy. Sıktım.
Ketçap da mı var?
Evet, soğan da koy.
Koydum. Tamam.
Ee, buna bir de meşrubat koyacağız.
Bak sen oradan kabul et, ben buradan bakayım hemen.
Abla bu niye burada ya? Abla!
<laughs>
Dur dur. <laughs> Neye gülüyorsun?
Yes.
Niye gülüyorsun eşek? Sen bunları yap köle.
Ya gülmekten ne yapacağımı şaşırdım. Domatesli marullu soğan.
<laughs> Yine hepsinden bir döner. Ha, şişi mi yapıyorsun? Ya neye gülüyorsun eşek? Dur dur.
Dedin ya. <laughs> Abla bu niye bu?
Bu nereye dur?
Ona gülüyorum.
Müşteri kaçtı dur. Masa bir.
Ooh.
Neydi bu? Hepsinden var.
Abi hepsinden bir döner. Abi bu nereye? Dokuz. Dokuz nerede? Ay bunların masaları niye dolu?
No.
Abi
<laughs> Eşek. Çöpleri alacaksın oradan.
<laughs> dur sana. Adam kalktı dur. Dur gitme. Allah.
Ya eşek.
Mm.
Abi, bu ne bu? Bu ne? Ne bu?
Bu marullu ayranlı.
Ay. Masa kaç?
Ya bu paket niye açılmıyor?
Beş kaç bu? Altı. Dur. Abi.
Ya tavuk şişin paketi açılmıyor.
Nasıl tuyuşum paket açılmıyor?
E'ye basıyorum olmuyor.
Sen ketçaplı döner ver bana.
Dur.
Adamlar kalkıyor.
Kesiyorum tam.
Abi.
Abi bu dönerci batar.
<laughs> Ketçaplı.
Neydi bu?
Ketçap.
<laughs> Ya al. Şş, şiş, şiş istiyor ama paket açılmıyor abi bak.
Nasıl bakın açılmıyor abi? Bitince öyle oluyor. Bitmiş o bitmiş.
Ya yemin.
Bitmiş o.
Ya sen niye buraya bitmiş paket koyuyorsun?
Ketçaplı domatesli şiş.
Abi dur, o, onun şu an sırası değil.
Ketçaplı domatesli şiş. Koş. Ketçaplı domatesli. Ketçap domates kalktı.
Şu,
Yok var falan. Ketçap domates.
şu ki- şeye bak, şişe bak, yanmasın. Dur onu. Tamam. Şimdi ne? Sadece ketçaplı şiş.
Masa üç nerede? Lan adam niye bağırıyor? Abi bana dümdüz bir tane şey ver ya. Döner. Ketçaplı domatesli şiş.
Abi bu buraya koyulmuyor.
Lan yaktı mı bunu? Ne oldu?
Ne bileyim.
Lan niye konulmuyor? <laughs> Abi,
Abi bir tek ben mi koyayım?
abi ne olur pişir şunu. Lan pişmedi ki. Ha? Abi. Kaça bu?
Bu da pişmedi o zaman.
Kaça bu? sekiz. sekiz nerede? Al abla. Evet o da pişmedi o zaman. Dümdüz şiş ver bana. Dümdüz şiş.
Al sana dümdüz şiş.
Bu masa yedi. <clears throat> Al abla.
Ne lazım?
Dümdüz döner.
Lavaşlarımız nerede?
Lan biri yemeden gitmiş. <laughs> Biri yemeden gitmiş dur.
Bir yemeden nasıl gitti abi?
Vallahi bırakıp gitmiş. Abi bunlar da yemeden gitmiş.
Ne lazım? Domatesli ketçaplı. Bence biz beceremedik.
Domates ketçap. Ayran.
Ne ama o?
Şiş.
Ay. Ustam, ustam şifa mı pişiriyorsun?
Sen
Ustam şifa mı bu?
tabii kardeşim.
Yani ilk koyman gereken e, gitti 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 sipariş gitti.
Oo, al bunu. Domatesli. Domatesli ve ketçaplıydı o.
Abi masası dolu bu kadının.
Yes.
Ay bunlar ne? Ne bu? Bu ne?
<laughs> Abi ayran koyacaksın götüreceksin. Masa iki.
Ay, yüzüme bakıyor ya. Bir şey diyeceğim, bu masalarda dolu sipariş var.
Döner.
Yememişler abi.
Ne?
Elin lezzetsiz mi anlamadım ki.
Abi bence <laughs> geç götürdük diye. Bence.
Abi yanıyorum.
Ama geç götürsek de yemesi, yemesi lazım.
O da çok sıcak, yanıyorum şu an. <laughs> Biri sana biri bana dur.
Ah, bunu da götür. Masa on. Ay masa dokuz.
Abi verdi bir.
Masa on yok bu arada.
Ay infom doğru olsa keşke.
Masa on yok. Oyunda yok.
Gelsene bak buraya gel bir. Haber masada da bahşiş varmış.
Bir dakika. Hı, tamam. Geliyorum.
Bak şu masadaki <laughs> bir de bu dolu.
Abi <laughs> bence sen yanlış bence sen yanlış götürdün. Adam kalktı gitti abi.
Yalan külliyen.
Abi niye çöp atıyorsun? Yerdik bunları. Neyse boş.
Bitmiş şeyi attım çöpe. Şunları buzluğa buzluğa. Gel gel.
Abi pişmiş döneri buzluğa mı koyacağım bir daha?
Alınmıyor zaten. Marulları getir koy. Ay bu hiç çalışmıyor ya.
Nerede?
Yaptım ben her şeyi. Marul bitmiş ya. Abi verdi.
Bunlar bitmemiş abi. Biz biz zamanında götürmediğimiz için şey olmuş. Kullanmadığımız için silinmiş, anladın mı?
Yok abi öyle bir şey.
Oyun demo ya.
Yok yok öyle bir şey.
Yani şu oynayışla nasıl kar yapabildik hala.
Abi.